Bak Salih Karasu'nun sorduğunu ben soracaktım abi.
Artık geçti.
KK'nın kazanması durumunda meclis aritmetiğini dikkate alarak bir analiz yapar mısınız?
Hmm.
Aynen onu soracaktım ben.
Tablo kötü, onu söyleyeyim. Çünkü mecliste 300'den fazla vekilleri var Cumhur İttifakı'nın.
Hadi şeyleri sayma. Deva, meva.
Deva, hadi onları saymasak bile var çoğunlukları.
Hadi onları sayma.
Şimdi o yüzden tablo kötü. Çok kara bir böyle felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama kitlerler, öyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini veto etme, geçirmeme imkanı olacak şeyin, Cumhur'un.
Hı hı.
Dolayısıyla sıkıntı çıkaracaklar. Ama her türlü en azından Cumhurbaşkanı'nın değişmesi yeğdir. Bürokratları değiştirir, çeşitli yolsuzlukları ortaya döker vesaire vesaire. Ama Cumhurbaşkanlığı sisteminin nimetlerinden faydalanarak bazı şeyleri tedavi etmede, iyileştirmede zorluk yaşanacak.
Arka bir sormuş. Putin'le Aliyev ikna ettiler diyorlar Sinan Oğan'ı. İkna ettiler derken?
Yorum yapmak istemiyorum.
<laughs>
Yani elimde bir şey olmadan ithamda bulunmak istemiyorum.
Diyorlar. Diyorlar. Soru işareti.
Ama deniliyor.
Putin'le Aliyev ikna ettiler diyorlar Sinan Oğan'ı, soru işareti. Soru işareti yerine nokta koy işte yani. O soru değil ki. KK alırsa KHK ile pozitif neler yapabilir Burhi diye sormuş.
Kanun hükmünde kararname. Onu Cumhurbaşkanı kararnamesi olarak şey yapabilir. Cumhurbaşkanı kararnamesini arkadaşlar meclisten geçirmiyorlar. Geçirmez yani Cumhur İttifakı. Dolayısıyla ya kanun çıkarsa hatta meclis çoğunluğunu kullanarak Cumhurbaşkanı onu 15 gün bekletip sonra veto etse tekrardan aynısını gönderiyorlar.
Bir şey değil mi?
Çok vakıf değilim ama sistemi bildiğim kadarıyla bayağı kitleyebiliyor.
İki taraftan da, iki taraftan da sistem kilitlenir.
Ya tamamen şey olmaz.
İki taraftan da.
Tamamen işlemez hale gelmez ama zorluk çıkarabilecekleri imkanları var meclis çoğunluğundan ötürü.
Çok kötü olur ya. Evet. Hani onlar bizi kitler ama biz de onları kitleriz en azından. <laughs> Öyle bir iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemiyorum bunu.
Ya en azından bakanlıklar değişir. Oradaki yolsuzluklar ortaya çıkar. İşte bir şey durur en azından. Böyle bir milletin parasını yeme durumu varsa durur. Bazı adımlar atılır.
Peki.
Hı.
Bitmiş miydi?
Ya bitti bitti.
Peki şunu sorayım abi. Erdoğan öldü diyelim. Erdoğan kazandı, öldü.
Hı hı.
Erken seçim olur mu? Veya kazanmayıp ölse erken seçim olur mu? Yok, kazanmayıp ölse bir şey olmaz.
Kazanmayıp ölse bir şey olmaz.
Yani Kılıçlar kazandı, Erdoğan öldü, bir şey olmaz. Erdoğan kazandı, Erdoğan öldü, ne olur? Sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi mi?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olur diye biliyorum. Cumhurbaşkanı yardımcısı kendi yerine vekalet ediyor.
Hı hı.
Belli bir süre. Ardından şey oluyor. Cumhurbaşkanı seçimi oluyor.
Düşünsene Kılıçlar kazanıp ölse 6 kişi <laughs> Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak <laughs> hepimiz birlikte.
Yo, aralarından biri yapıyor. Yurt dışına seyahate falan gittiğinde Cumhurbaşkanı yine yerine bugün de Fuat Oktay nasıl vekalet ediyorsa benzer şekilde Kılıçdaroğlu yerine de bir Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder öyle bir durumda. Ama ardından seçime şeye gidilir. Seçime gidilir diye biliyorum. Yanlışım varsa hani beni de düzeltebilirsiniz.
Herhalde. Peki şu olabilir mi? Erdoğan öldü ve MHP, AKP vesaire araları açıldı birbirlerine. Yani hepsi olabilir aslında.
Hepsi olabilir. Devlet Bahçeli için de aynısı geçerli.
Hı hı.
Yani onun ölümü durumunda da şey olur. Yeni gelecek MHP yönetimi farklı bir tavır alabilir. Yani belli olmaz bunlar. Hepsi mümkün.
Yani ikisinde de şöyle bir sıkıntı var.
Erken seçime götürebilir.
Tek adamla yönetimin en büyük sıkıntısı şudur. İkinci adam yoktur. O yüzden o tek adam giderse bir şekilde, yani illa ölmesine gerek yok. Yaşlandı mesela, el çektirildi vesaire bir şey oldu. Herkes kendisini onun varisi olarak gösterir. Özellikle ölürse yani. Herkes onun varisi olarak gösterecek ve birbirlerine gelecekler.
Ya bu seçimde bile
Ama yani 5 sene boyunca daha katlanacak gibi gözüküyoruz. Mecliste en azından. En azından mecliste yani. Çünkü mecliste aldılar yani. Mecliste aldılar abi. Bilal olan gelir yazmışlar.
yani,
<laughs> Yani o meclis almaları çok kötü oldu gerçekten.
evet.
Bir de şey olsa şu sağcılara da gittiğini düşünsene.
Tabii geçebilirler. Daha bugünden şeyi konuşuyorlar abi. Yani kafayı yedirtecekler adama. Daha bugünden ayrı bir meclis grubu oluşturmayı falan böyle bunları planlayıp konuşuyorlar.
Ayrı meclis grubu ne ya?
20 vekil bir araya gelip meclis grubu oluşturabiliyor. Bunlar da hani CHP içerisinde falan değil. Kendileri ayrıca işte Deva gelecek ve Saadet falan, Saadet gelecek falan şeklinde bir araya gelip ya Mustafa Yeneroğlu mu ne var? Deva'dan genel başkan yardımcısı olması lazım. Eski AKP'li. Zaten Deva'dan dedim mi hemen hemen hepsi eski <laughs> AKP'li. Belirtmeye ayrıca gerek olmuyor da daha o şimdiden şeye başladı. Cumhur İttifakı'na falan böyle nasıl diyeyim yeşil ışık yakmalara bilmem nelere başladı.
Birkaç tane vardı öyle ya. İşte Millet İttifakı'nı eleştiren. Seçmene böyle yaparsanız böyle olur falan diye böyle.
Tabii.
Gazetede yazmışlar oyu 0.1 değil ama işte konuşması %10 falan.
Ya tabii bir aldıkları vekil sayısı falan kıyas kabul eder şeyler değil. Bak Türkiye'de yeni siyasi dönemde şu 5 yılda bir sürü parti kurulacaksa bu partilerin kurulma sebebi Demokrat Parti'dir. Demokrat Parti,
Burhi diyor, ben demiyorum. Ben bilmem.
bak, Demokrat Parti abi, evet.
Burhi. Burhi iki nokta üst üste.
Niye? Bak hiçbir varlığı yok. Hiçbir varlığı yok. Üye sayısı mı ne var eskiden gelen?
Kurak mı biz ya?
Abi adamlar ilham oldu, ilham oldu.
Vallahi kuralım.
Niye?
Burhi sen kur ama yani.
Masada yer etti, bilmem ne etti. Abi siyaset bir yandan da çok pis bir iş.
Kursana abi.
Bak ben bunu bu seçim döneminde de iliklerime kadar hissettim.
Pis.
Özellikle Twitter'da falan böyle acayip partizan insanlar. Çok nefret ettiriyor.
Millet gerçekten kafayı yemiş ya. Millet gerçekten kafayı yemiş oğlum.
Yani Sinan Oğan'ın konvoyu ya hakikaten ya bıktırdılar.
Ya oğlum bu salın insanlar kime oy verirse versin gerçekten. Yani şu an siz iyilik yapmıyorsunuz insanlara baskı yaparak. Baskıyla olmaz bu işler. Açık oy değil bir şey değil lan. Herif senin surata tamam der. Gider ondan sonra sırf sana şey olsun diye, cinslik olsun diye senin sevmediğin adama oy verir yani.
Ya şeyi abi çok kızdım. Ben Twitter'da böyle çok normalde kimseyle kavga etmeden bir üslup takınmayı şey yapıyorum. Ya özel hayatımda da öyleyim de. Geçmiş olsun.
Normalde bizimle de kavga etmiyor yani. Yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs> Geçmiş olsun yazıyorum.
Mete hariç tabii.
Sinan Oğan şeyi paylaşmıştı. Bizim aracımız da saldırıya uğradı diye. Neden işi 2 saattir yazmadın falan diye böyle oradan darlamaya çalışan biri falan böyle. Arkadaş bu kadar partizanlaşmayın. Ya bunu sadece oradaki o kişi için değil. Başka türlü kimseler için de başka birini destekleyen vesaire. Ya şu seçim zamanı açıkçası çok takdir ettiğim, bugün sana bahsettim. Tavır sergileyenler bende o artı kazandılar.
Evet.
Nedir o? Sel gider kumu kalır sözüyle. Hani seçim gider yine biz yüz yüze bakarız. Tavrını koruyabilen insanlar, partizanlaşmayan insanlar. Ben insanlara açıkçası şey gözüyle bakıyorum abi. Ya belki fazla duygusal diyeceksin, abartıyor diyeceksin ama yarın bir gün ülkenin başına bir şey gelirse aynı siperde, aynı cephede silah arkadaşı ben bu kişiyle olur muyum olmaz mıyım? Bu gözle bakıyorum. Dolayısıyla çok kıstasım geniş yani.
Ya da senin mesela annen baban kanser olacak mesela ama onun tedavisini senin o küfrettiğin adam yapacak belki yani.
Ya tabii yapabilir. Milletiz biz sonuçta.
Veya tam tersi. Sen onun tedavisini yapacaksın.
Ya aynen yani ülke bir işgale uğradığı takdirde silah altına girmeyecek kişiyle zaten işim olmaz. Onun haricinde ben herkesi şey yapıyorum. Bu milletin ferdidir diyorum, evladıdır diyorum. Farklı fikirde oluruz, bilmem ne de oluruz. Seçim zamanları şey beni nefret ettiriyor. Bu partizanlık üzerinden birbirini suçlama, daha dün dostun olan insana bugün sövme farklı partide diye, farklı birine oy verecek diye, farklı bir siyasi tavır sergileyecek diye onu yok etmeye çalışma falan böyle.
Birçok kişinin kafasında şu var çünkü. Mesela AKP'ye oy verdi veya oy vermedi. Tamam sen şeriatçısın falan. Ama onun bir sürü sebebi var işte. Tam tersi AKP'li adam Kılıçdaroğlu'na oy veren herkes PKK'lıdır diye düşünüyor. Bu da saçma yani.
Tabii ki.
Ya verdiği oya göre insanları şey yapmayın. Yargılamayın yani.
Ya tabii yarın yine yüz yüze bakacaksınız. Bakmanız da gerekir. O yüzden hani siyasete atılmak falan biraz şey gerektiriyor. Benim anladığım.
Çelik gibi sinir istiyor aynen.
Ya çelik gibi sinirin olacak. Bir de hiç özelin bir şeyin kalmıyor abi.
Tabii.
Yani sana bel altı vurmaya çalışanlar, entrikalar, bilmem neler.
Abi en güzeli Şahin Kaya'yı sokalım abi lider olarak.
Temiz siyaset lazım.
Hadi sıkıysa çıkarsan seks kasetini.
Adamın
Çıkarıyorlarmış. Hangisi ben görmemiştim. Dur bir bakayım falan diyor böyle.
bağışıklığı var. Kimse kasetle <laughs> adama bir şey yaptıramaz.
Hadi sıkıysa ona seks kaseti çıkartın. Yalnız ben de olabilirim abi. Sıkıysa mecliste bana saldırsınlar. <laughs> Ben zaten kendi öğrencilerimle giderim oraya.
Allah falan diyorlarmış.
Şey.
Sen evet falan. <laughs>
Ha aynen Allah, bu adam Allahsız oldu biliyor musunuz bana? Bak Mustafa Baykara. Nefret çok güzel bir tutku olurdu. KK eğer şu sığınmacı sorununu görseydi. Çok ilginç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Gene basının söylemediği şeylerden bir tanesi veya işte dışarıda görmeyeceğiniz şeylerden bir tanesi. Hani şey deniyor ya, en güzel, en güçlü duygu sevgidir. Hayır, en güçlü duygu nefrettir arkadaşlar. Bunu bugün bir daha gördük. Kılıçdaroğlu nasıl topladı tekrardan oyları? Geriye nasıl topladı abi? Suriyeliler gidecek diye.
Karşısında bir de Erdoğan nefreti var abi.
Suriyeliler gidecek deyip bir de Erdoğan nefreti yani.
Tabii.
Erdoğan'ın yani antipatisi var.
Ya şey diyorduk ya bak
Bir de Suriyeliler gidecek diyerek yani.
bir, o da karşı taraf diyor yok terör diyor bilmem ne diyor.
Erdoğan nasıl topluyor? Erdoğan da Kılıçlar'ı gösteriyor. Bak Kılıçlar diyor terörist diyor. Karşı tarafı gösteriyor. Gerçekten bu bir gerçek. Yani bunu ister kullan ister kullanma ama gerçekten nefret sevgiden daha güçlü bir, daha toplayıcı.
Daha toplayıcı bir duygu maalesef.
Hani şey diyorlar ya, ortak sevgide birleşiyor. Hayır, ortak nefrette birleşiyor insanlar. Gerçekten öyle ya. Ortak nefrette birleşiyorsun yani. Yani şey gibi düşün. İki kadın birbirini çekemiyor, tamam mı? Hani kavgalılar mavgalılar. Ondan sonra bir bakıyorsun ikisinin de böyle sevmediği başka bir kadın var. Bir anda böyle dost oluyorlar falan.